Hoş geldiniz, merhabalar. Ben Aslı, Her Bedende Yoga YouTube kanalındasınız. Şimdi sizinle sabah uyandığınızda hemen çok kısa bir sürede uygulayabileceğiniz tüm bedeni canlandıran kısa bir akış paylaşacağım. Hadi başlayalım. Omurganın uzamasını desteklediğiniz bir oturma pozuna doğru geldikten sonra omuzları yumuşatın. Şöyle geriye doğru minik daireler çizin omuzlarla. Aşırı yukarı kaldırıp gerginlik yaratmayın boyun çevresinde. Yumuşacık omuzlar hareketlensin. Sonra öne doğru harekete devam edin. Tersi yönde. Şimdi sağ elinizin avuç içini başınızın sol tarafına doğru yerleştirin. Sol elin parmak uçlarını da sol omzunuza yerleştirin. Rahat bir nefes alın burada. Nefesi boşaltırken sağ elinizle nazikçe başı sağ tarafa doğru davet edip sol elle de sol omzunuzun, omzunuzun üstündeki o cilt dokusunu aşağıya doğru hafifçe çekin. Şimdi elinizin avuç içi başın biraz da arkasını sarsın. Ve çok hafif öne, yani sağ ön çapraza doğru başınızı çekerek boynun arkasının da uzamasına izin verin. Ve serbest bırakın. Ya sol elinizle başınızın sağ tarafına tutunup sağ elle sağ omuza dokunun. Yine verdiğiniz nefesle iki yönlü olarak açılmaya izin verin. Boynunuzun sağ tarafı uzasın. Bunu yaparken sol tarafı da sıkıştırmadığınızdan, kısaltmadığınızdan emin olun. Orada da uzamayı hatırlayın. Şimdi elinizi başın arka tarafına doğru yerleştirip biraz da ön çapraza, sol ön çapraza doğru başınızı alın.
Yavaşça serbest bırakın. Ellerin avuç içlerini karşıya doğru açın. Parmakları birbirine örün. Ve örülü ellerinizi başın arkasına doğru yerleştirin. Yine boyun uzun olsun burada. Rahat bir nefesle doldurun içeriye. O nefesi boşaltırken başınızı öne ve birazcık da aşağıya doğru alın. Kafatasınızdan sırtınızın üst kısmına kadar hissedeceksiniz. Sanki omurların arası açılıyor. Boyunla birlikte buradaki uzama, tabii ki gıdıyı sıkıştırmadan ön tarafı. Bu yüzden önce karşıya sonra öne doğru aldık. Rahat akan nefesle. Ve serbest bırakın. Hissediyor musunuz farkı? Şimdi avuç içlerinizi birleştirin önde. Parmak uçlarını çenenin altına dokundurun. Sadece küçük bir temas. Ve hafif bir seviyede çeneyi yukarıya doğru yükseltin. Boynun arkası kısalmadan önü olabildiğince uzasın. Burada sınırı aşarsanız, çok kaldırmaya çalışırsanız boynun arkası kısalıp rahatlamanın aksine daha fazla rahatsızlık çıkaracaktır size. Serbest bırakın. Elleriniz dizlerin üzerine yerleşsin. Minik bir hareket olacak. Nefes alırken göğsü öne doğru genişletin. Sanki göğsünüzle karşıya dokunmak istiyormuşsunuz gibi ama başınız yine omurganın devamı olsun. Yani başı da geriye düşürmeden. Göğsü genişletin. Nefes verirken sırtı geriye doğru yuvarlayın. Nefes alırken öne doğru açılın. Nefes verirken yuvarlayın sırtı. Aldığınız nefes, verdiğiniz nefes.
Aldığınız nefes ve verdiğiniz nefes. Son bir tekrar aldığınız nefes ve verdiğiniz nefes. Aldığınız nefesle başlangıca dönün. Nefesi rahatça boşaltın. Şimdi de el parmak uçlarını kubbe yapın. Yerde kalçanızın iki yanında, olabildiğince sizden uzak noktada. Tamamen avuç içine oturtmanıza gerek yok. Kubbe olarak kalsın. Ardından sol el kubbe kalmaya devam ederken sağ kolu sağ tarafa doğru açın. Avuç içiniz gökyüzüne baksın. Rahatça bir nefes alın. Nefesi boşaltırken belinizden sol tarafa doğru katlanın. Bakın sol dirsek içeriye doğru bükülmeye başlasın. Böylece omuz kulağa yaklaşmayacak, yoksa omuzunuza doğru inersiniz. Dirseği bükün. Omuz kulaktan uzak kalırken yukarıdaki dirseği bükmeden mümkünse iyice uzayın. Bedenin sağ tarafındaki uzamaya odaklanın. Nefes alırken açılıp el değişin. Sağ el yere gelsin, sol kol yana açılsın. Nefesi boşaltırken bu kez belinizden sağ tarafa doğru açılın. Birer tekrar daha. Aldığınız nefesle sol el yere, sağ el gökyüzüne doğru açık. Verdiğiniz nefesle katlanın sol tarafa. Son kez. Aldığınız nefesle el değişin ve verdiğiniz nefesle uzayın sağ tarafa doğru. Şimdi aldığınız nefesle ortaya dönün. Sol bacak bükülü kalsın. Sağ bacağınızı sağ tarafa doğru açın. Ayak canlı, diz kilitli değil. Kalça altındaki etleri elinizle ayırmanız gerekiyorsa ayırın. Oturma kemiklerini hissedin yerde. Gövdenizi sağ bacağa doğru çevirin. El parmaklarını yine kubbe yapın yerde. Rahat bir nefes alın, uzayın. Nefesi boşaltırken adımlayın sağ ayağınıza doğru gidebildiğiniz son noktaya kadar. Belki burada kalıyorsunuz, kalın, sıkıntı değil. Hem arka bacak açılsın hem gövde uzasın. Yapabilenler varsa elleriyle topuklarına tutunsun. Tekrar burada rahat bir nefes alıp o nefesi uzunca boşaltırken şöyle katlanın bacağın üzerine.
Ve sonra yavaş yavaş açılın, ellerle geri adımlayarak doğrulsun omurga. Bacak değişimi, bu kez sol bacağı uzatın, sağ dizi bükün, sağ ayak tabanı sol bacağın içine doğru otursun. Gövdenizi sol bacağa doğru çevirip rahat bir nefes aldıktan sonra nefesi boşaltırken katlanın sol bacağın üzerine doğru. Ardından yavaşça doğrulun. Ve bu kez yine oturduğunuz yerde iki dizde bükülüyken ayakları taban tabana birleştirin. Ellerle ayak parmaklarını kavrayın. Şöyle ayakları, topukları kalçaya doğru yaklaştırın. Yine kalça altındaki etleri rahatlatmanız gerekiyorsa rahatlatın elinizin yardımıyla. İster burada kalın, isterseniz payınız varsa verdiğiniz nefesle dirsekleri bükerek öne doğru katlanmaya gidin biraz. İç bacaklar canlansın, kalçalar rahatlasın ve pozun hissini izleyin burada. Ardından yavaşça doğrulun. Dizleri ellerin yardımıyla toparlayın ortaya. Ve matınızda ya da matınız yoksa da biliyorsunuz yüzüstü uzanın.
Alt kollarınızı yere yerleştirin. Dirsekleriniz omuzların tam altında kalırken ellerin avuç içlerini de dirseklerle hizalı bir şekilde yere yerleştirin. Buradaki odağınız alt kollarla ve omuzlarla yeri itmek olsun. Bunu yaptığınızda göğsün önü birden genişlemeye başlayacak. Aradaki farkı görmek isterseniz bıraktım. Boşta şu an. Ve alt kollarımı ve omuzlarımı kullandım. Nefes rahat. on saniye. Çeneyi de hafifçe yukarı alabilirsiniz. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve yavaşça indirin kendinizi. Ellerinizi göğsün iki yanında yere yerleştirip ayak parmaklarınızı mata taktıktan sonra ellerle yeri itip önce dört ayak pozuna, oradan da çocuk pozuna gideceğiz. Ayak parmaklarınızı kurtarın mattan. Kalçayı topuklara doğru ağırlaştırın. Göğüs kafesi bacaklara, alnınız mata doğru yerleşsin. Şimdi dört ayak pozuna gelin. Dizlerinizi öne doğru yürütün. Ayak bileklerini örün. Kalçayı yavaşça geriye bırakın ellerden destek alarak ve sırt üstü uzanın matınıza. Kollarınızı omuz hizasında iki yana doğru açın. Dizlerinizi karnınıza doğru toplayın. Sağ bacağınızı sol bacağın üzerine atın. Bacak çelerek oturduğunuz gibi. Bu sizin için zorsa ayak ayak üstüne atabilirsiniz. Ardından dizlerinizi sol tarafa doğru ağırlaştırırken başınızı sağ tarafa çevirin. Sağ omzun yerden kopup gitmediğinden emin olun. Onu koruduğunuz ölçüde bacakları ağırlaştırabilirsiniz. Şimdi ortaya doğru toparlanın, bacaklarınızı çözün. Tekrar dizler karna çekiliyken bu kez sol bacağı sağ bacağın üstüne atın. Dizler sağ tarafa doğru ağırlaşırken başınızı sol tarafa çevirin.
Tekrar toparlanın ortaya. Bacakları çözdükten sonra dizlerinizi karnınıza çekip ayak tabanlarınız tavana bakarken ellerinizle ayakların dış kenarlarını yakalayın. Dizleri kol altlarına doğru çekin. Ayakların ortada buluşmasına izin vermeyin. Ayırın onları da. Ve sırtınızın üzerinde sağa sola minik minik yuvarlanın. Sabitliği bulduktan sonra pozda bacaklarınızı serbest bırakın. Dizler iyice karna çekiliyken ayakları da biraz yukarıya kaldırın. Kolları geriye uzatın ve geriden bir ivme alıp ense kökünüze doğru yuvarlandıktan sonra kaldırın kendinizi bir oturma pozuna. Ve pratiğinizi sonlandırın. Görüşmek üzere.